Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çoğu kişinin aldığı D L L hatasının çözümünü göstereceğim. Hani böyle crack oyun dediğinizde falan oyun kesinlikle açılmıyor bu hatalar yüzünden. Ben ekrana örnek olarak bir hata koydum. Sizde daha farklı hatalar olabilir. Şimdi çözüme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a giriyoruz. Ben ekranda gösterdiğim hatayı yap çözeceğim. Sizde hangi D L L hatası varsa onu yazıp onu indirmeniz gerekiyor. İlk baştaki siteye giriyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. altmış dört bit olması önemli. Oradan indire basıyoruz. Evet, benimkinde arkadaşlar. Şimdi masa üstüne atıyoruz. Ardından bu bilgisayara giriyoruz. Windows'un kurulu olduğu diski seçmemiz gerekiyor. Benim C'de. Buradan, e, diğer dosyamızı da açıyoruz. Onu da şöyle kenara koyalım. Buradan Windows, e, aşağı iniyoruz. Sistem otuz iki bulmamız lazım. Evet, burada. İndirdiğimiz dosyayı bunun içine atıyoruz. D'yi hedefteki dosyayı değiştir diyeceğiz. Bende olduğu için zaten atmadı. Şimdi geri geliyoruz, işimiz bitmedi. Sistem O altmış dörde giriyoruz. Buraya da atıyoruz. Evet, attık. Evet arkadaşlar, şu an sorunumuzun çözülmüş olması gerekli. Eğer işinize yaradıysa beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.